Çok güzel söyledin. Diyorum Allah'ım lütfen beni yanıltma, bu sefer gerçekten yapacağım. Gürültü varken sadece benim sesimi duyduğunuza emin olabilirim. Herkese günaydın arkadaşlar. Arya'nın odasına geldim çünkü burada hazırlanacağım. Malum masa ve sandalye sadece burada var. Dün şu ışıkları taktık. Çok muhteşem görünüyor. O yüzden perdeyi açmadan önce size de göstermek istedim. Çok harika değil mi? Serhat diyor ki niye böyle bir şey yaptınız? Niye anlamıyor bu babalar? Bunu da aldık dün, yıkadım. Kuruttum, serdi hemen sabah. Böyle çok hoş değil mi? Çok tatlış oldu ya. Neyse biz hazırlanalım artık. Arya'nın odasında malum bunları yapayım derken tozunu mozunu falan her şeyi yine süpürdüm, sildim, ettim. Kız odası olunca biraz fazla tozlanıyor. Gerçi evin her tarafı tozlanıyor da oyuncaklardan, kıyafetten, çamaşırdan geçilmiyor zaten. Şunu süreceğim şimdi, bu Estee Lauder yüz kremini süreceğim. Ondan sonra da saçıma bir fön çekesim var. Aslında böyle sade bırakasım da var ama müsü kullanmadığım için biraz böyle kabarık kıvır duruyor. O yüzden onu yapacağım. Geçenlerde bir pantolon almışım, kısa aldığımı unutmuşum. Görünce giydim. Şöyle Sainsbury's'ten almıştım. Bu aralar orada alışveriş yapmayı seviyorum. Şöyle indireyim size. Böyle altı bol paça. Üstü de şöyle. Güzel, hoşuma gitti. Giydim. Ben böyle bol seviyorum bu aralar. Niye bilmiyorum. Eskiden bir dar modası vardı. Şimdi ise böyle bir bol. Her şey bol, geniş. Zaten dar almak isteseniz bile bulamazsınız ki. Ama dün alışverişe gittiğimde şöyle dedim ki şey yapayım yani kendime. Güneş kremi de alacaktım. Bulamadığım için alamadım.
To go.
Okay. Can you get me a brush? Oh, there's one here. Okay. Alright, are you guys ready?
Yeah.
Did you brush your teeth?
No, I'm going to.
Remember 2 minutes.
Yeah, 2 minutes. But Mum, I need a new toothbrush now.
I actually got you one yesterday.
Okay. Oh! Okay. Wait, Mum, no, this is wrong, but I need, now I need a manual.
Yeah, there is a manual one.
Oh. I know which one it is. No, this is fast. Mum, that's my new for curling his hair.
Mesajlarınıza bakıyorum. Ara verdim. <laughs> 2 dakika. Çocuklar yukarıda ya, sohbet edemeyeceğim için o yüzden mesajlarınıza bir bakayım dedim. Dişlerini fırçalıyorlar şu an.
Yeah, but
Arkadaşlar biz arabaya bindik, çıkıyoruz. Peki nereye gidiyoruz? Kayınvalidemlere gidiyoruz. Yine harika bir kahvaltı sofrası hazırladığına eminim yani.
That means you didn't finish mine.
Kahvaltı sofraları efsane oluyor.
There's four more
Kim bilir yine bize hangi hamur işi yapmıştır diye düşünüyorum.
That.
Sence?
That.
Acayip acıkmışken Serhat'ın en favorisi neydi o?
And there's one inside.
Pişi, evet. <laughs> Pişi yapmış mıdır acaba bilmiyorum. Şu mikrofon detayı o kadar güzel oldu ki anlatamam size yani. Şu an etrafta o kadar ses gürültü varken sadece benim sesimi duyduğunuza emin olabilirim.
Okay, now you go. I shall run it away.
Neyse gidiyoruz şimdi. Ben hemen evde hazırlandım. Aslında otururken bir şey sohbet ediyordum ama konuyu unuttum. Hatırlarsam tekrar söylerim. Hava güzel bugün.
This one? Yeah. Wait, hold on. Let me see.
Hemen arabada inerken bana komple hazırlamış gibi. Bakın sana, iyi ki gördüm son dakika.
You guys get new cake.
Serhat'ın yüzündeki mutluluğa bakar mısınız ya? Adam resmen karbonhidrat hastası ya.
So why is it so big?
Yemin ederim.
Hoş geldiniz.
Adam sofraya nasıl geldi bilmiyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk. Günaydın, nasılsınız?
Why is this?
Ha? Özledin oğlunu.
That's a croissant.
Oğlum. Yok, ben oğlumu özlemem. Torunlarımı özledim.
Sonra.
No, this is.
Sanki oğlum ben çok mu özlüyorum?
Oğlun da seni özlememiş, pişileri özlemiş.
Ha işte bak. Ahmet'in pişilerine geldim.
Vallahi tahmin ettiğimiz gibi kahvaltıda pişi var.
Not loud.
Gerçekten lezzetli görünüyor şu an peynir tabağımız.
It's too close, it's madness.
Yeah, he's stuck with that at the.
Seni çekiyorum Fırat'cığım. Bugün dedim ki eski halime dönüyorum. Nasıl eskiden kamera elimde eksik olmuyordu ya. O yüzden tekrardan alışın bu tempoya. Bu evde yumurta sorumlusu Fırat oldu, değil mi?
Doğru.
O yüzden yumurtamız da olsun.
Yumurta pişirmeyi.
Ondan sonra da oturalım.
My brothers. I can call him, Kai, and not Faye. <laughs>
Okay, çaylar. Kim şeker alıyordu?
You can call Faye. You can call Faye as well,
Baba bir sen mi alıyorsun? Sen de almıyorsun.
Sevtap alıyor.
because of Kai.
Ha.
Oh yeah.
Safety için.
No, you can't. You can't do that.
Çayı getireyim. Ondan sonra oturalım. Acıktık bayağı değil mi?
Evet, canlar getir.
Kim büyük bardakta istiyor? Kim küçük bardakta istiyor?
Anyone
Baba sen?
Büyük olsun.
Look at my face.
Masayla oynamayın.
Right next to Lily.
Babe, do you want big or small?
That's Fırat amca. That one.
Babe, do you want big cup or small cup?
Is that Hala?
It's small. That's me and Hala.
That's you and
<laughs> Look at my face.
<laughs> Aynı bu kız senin gibi yapıyor.
Why you like this?
That's what Levi does now as well.
Yeah.
Hareketleri öyle.
Serhat'la çocuklar kendi çocukluk okul fotoğrafına bakıyorlar.
If I laugh at home, it's more funny. No, he but when he laughs, it's
<laughs> Bring
Bir de bak camın
like
that here.
önünde, aynanın önünde de var.
Sen benim çocuğuma bazen diyorsun hiperaktif, kendi suratına baksana okul fotoğrafı çekerken.
O da işte
Yaptığın harekete bakar mısın yani? Kim böyle bir poz verir ki okulda?
why is your face
Burada küçük. Değil mi?
He. He, orada daha küçük.
Burada sanki Sevtap'ın büyüğü gibi duruyor ama küçük. Ayakta duruyor ya çünkü.
He.
Burada bak. Burada kaç yaşındalar?
Vallahi bilmiyorum ki, burada daha küçükler. Şu Sevtap da küçük. Şurada Arya Sevtap'ın ağzı mazı dişleri benziyor.
Ama hiç. Evet.
Mom, Dad wants the picture.
Vallahi çocuklarda en tatlısı Fırat'mış.
Dad wants the
He, Fırat çok güzel.
Ya bunlar da çocuklar ha.
picture.
Ha?
Bak burada var.
Baksana Fırat'ın bebekliğine, çocukluğuna.
He, bu da Lili ile.
Arya'nın sınıf öncesi. Heh.
Bak buna mesela takabilirsin.
Kayınvalidem bana çok güzel böyle tabak resimleri mi deniliyor onlara, ne deniliyor?
Yeah, dekoratif tabak duvarlara asılmak için.
Evet. <laughs> Çok güzel söyledin. Evde sadece eminim Türkçe konuştuğun için değil mi?
Ha?
Türkçe mi konuşuyorsun İrfan'la evde genelde?
Yeah.
İşte ben de video çektiğim zamanlar çoğunluk sadece Türkçe konuştuğum için kelimeler bazen gidip geliyor bende.
Ama sen Yeah. Ama sen bir şey mi? İnsan zaten konuşurken o anda aklına gelmiyor. Sen konuşuyorsun ya, bir şey aklına gelmiyor. Herkes benim gibi kesin böyle işte ne bileyim işte tabak tabak falan.
Ekranda kesin söylüyor. Ya bak parsley, bak hala maydanoz ha.
Hmm.
Maydanozu söylemek için 10 saat düşünmem lazım.
Yeah, işte bazen ama bir vitamin eksikliği var, bazen insan öyle unutuyor gerçekten.
Şey, şöyle şeyler varmış. O duvar resimleri için. Götürün, ben de takabilirim onları.
Ya onu tutuyor, yoksa tabağa delmen lazım.
Evet. Ama işte bizim duvarların şöyle saçma bir yapısı var. Sevtap.
Şey kullan, çivi kullanma.
Tuğla olmadığı için sadece bant kullanabilirim.
Çivi kullanma, şey kullan. Ya onu kullan. Zaten o kadar ağır.
Ya da Ikea'da var ya böyle bantlı ama dışı, evet.
Yeah, command. Command strip.
Yeah. Onlardan.
Bazıları düşük ağırlık olanlar var. Onları alsan yeterli. Zaten bir tabak ne kadar ki?
Bizim, evet. Ben terlikleri giyip gelim.
100 gram.
Konuşuyorum, mikrofon bende ya, orada duyuluyor diye oradakiler bana bakıyor, salondakiler. Şey, ne diyorduk? Vitaminden bahsediyorduk. Tam da bir izleyicim yazmıştı, canım benim. Hangi vitaminleri kullanıyorsunuz diye. Aslında tam vitamin kullanma zamanımıza geldi değil mi Sevtap?
Yeah.
Sevtap'ın da izleyicileri çok olduğu için Sevtap dur şöyle takayım.
Benim izleyicilerim mi çok?
Sevtap diyor ki çok dağınık görünüyorum. Dedim Sevtap, senin izleyicilerin senin her halinle seviyor.
<laughs> Sağ olsunlar ama işte bazen insan o anda böyle bir hazırlıksız <laughs> olunca. Ama evet, vitamin eksikliği az önce ondan bahsediyordum. Bazen vitaminleri içince de daha çok ekstra su içmemiz gerekiyor. Çünkü mesela ben kendimden fark ediyorum. Belki dikkat ederseniz siz de fark edersiniz. Çok vitamin içtiğinde insanın teri daha farklı oluyor. Çünkü su içerek yani böbreklerle atamayınca bu sefer terden atmaya çalışıyor vücut onu. O yüzden daha fazla su içmemiz gerekiyor.
Valla ben vitaminleri ara ara kullanıyorum. Çocuklar için de kullanmıyorum. Sadece Neydi? Antibiyotik değil, diğeri immün sistem için güçlendirici neydi?
İmmün şimdi. C vitamini.
Gut health için. Ha, probiyotik sadece kışın, kış aylarında kullanıyorum.
Probiyotik, probiyotik. İki çeşit.
Bir iki ay. Ondan sonra o çok iyi geliyor. Çocukların bağışıklık güçlendirici için de çok iyi geliyor. Bir de fazla bu mide gribine yakalanmıyorlar. Stomach bug. O çok iyi. Vitamin, evet, iyi bakteri olduğu için mideyi koruyor, karnı koruyor.
İyi bakteri olduğu için belki de.
Onun haricinde hiçbir vitamin kullanmıyorum. Keşke kullansam ama unutuyorum.
Ben de unutuyorum ya. O unutkanlık çok kötü işte. Ben de hep unutuyorum.
Ya alıyorum bir hevesle her zaman ama sonra unutuyorum, kullanmıyorum.
Ben bir de alarm kuruyorum. Unutmayayım diye. Sonra insan bana diyor ki bu ne alarmı? İnsan utanıyor. <laughs> Ki vitamin için çok basit bir şey yani. Niye hatırlayamıyoruz onu ben de bilmiyorum valla.
Evet. Şey, çocuklar için de hiçbir şey kullanmıyorum. Çünkü genelde benim çocuklarım yeme beslenme şeyi kuvvetli olduğu için gerek duymuyorum. Her şeyden biraz yedikleri için. Ama D vitamini ve iron, demir kullanmamız gerekiyor da nerede?
Yeah.
Anca hasta olacağız da hatırlayacağız da kullanacağız.
Bir de eskisi gibi sanki yani insan et de canı çok çekmiyor ya. Biraz etlerin tadı değişti mi bilmiyorum yani.
Yemin ederim ben de öyle hissediyorum.
Fark ettim. O yüzden herkes mesela İrfan'ın dizi için gitmiştik. Kadın dedi ki bu ülkedeki herkes, yani doktor dedi herkes demir ve D vitamini kullanmak zorunda. Yani çünkü herkes de aynı o hep iki şey çok düşük. Ben de biraz çok demir eksikliği diye demir hapı çok kullanmaya başladım. Şimdi de en son gittiğimde kalsiyum çok düşüktü. Demek ki çok fazla demiri tükettiğim için de kalsiyumdan gitti galiba, bilmiyorum. Bu sefer kalsiyum şimdi almam lazım. Ama kendimize şimdi bakmamız gerekiyor. Bazıları diyor ya 30 yaşında kendine baktığınla 40 yaşındaki haline investment yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Hadi şimdi. Şimdi siz bağırabilirsiniz sonra bize. Investment neydi?
Yani 30 yaşında, 30 yaşındaysanız kendinizi şimdiden 40 yaşına hazırlayın demeye getiriyor.
Dur. Evet. Onun şeyini yapıyorsun. Ana.
Yani 40 yaşında nasıl görünmek istiyorsanız şimdi öyle hareket edin.
Evet.
Değil mi?
Çünkü 40 yaşından sonra artık onu değiştiremezsin. Olmuş olan olmuş artık.
Biz de 50 yaşında nasıl görünmek istiyorsak öyle mi davranmamız gerekiyor? Yaş 40'a geliyor ya.
Niye sen 40 mısın?
Geliyor. Az kaldı Sevsap. Kaç sene kaldı?
Olsun, daha 40 olmadıysa <laughs> 40 sayılmazsın. Ama ben sana bir söyleyeyim mi? 35 böyle beni biraz farklı hissediyor. 36'ya girdim şimdi ben mesela.
Evet.
Sanki böyle çok daha yaşlanmış gibi hissediyorum. 35 yine biraz daha hafif böyle 30'ların altında gibi hissettiriyorsun ama 36 olunca artık 40'lara yaklaştığın gibi geliyor yani.
Valla ben kendimi kafa yapımı o kadar 40'a bağladım ki artık yani.
Niye?
Ne bileyim, çünkü gerçekten insan kafa yapısı da değişiyor 35'ten sonra.
Ama o her şey için öyle. Bir yılla bir yıl tutmuyor ki, bir yıl hayatında çok farklı bir şekilde düşünüyorsun. Sonra diyorsun ki benim o düşüncem aslında yanlışmış.
Öyle değildi aynen.
Evet.
Yine janjanlı şeyleri arkadaşlar. Sevtap anlat, bu yeni bir şey mi?
Bu mu?
Şöyle, bu Lazy Susie değil mi?
Evet, dönüyor.
Lazy Susie dönen çerezlik tabağı.
Evet, ortasını da annem kırdı.
Kırdı mı? Ortaya ne yapacağız?
Ortaya bir şey yapacağız. <laughs> Boşaltacağız. Ortasındaki tabağını annem kırdı artık. Annem birazcık elleri şey olduğu için, romatizma kireçlenme olduğu için bazı şeyler düşük olabiliyor.
Evet, kaldıramıyor fazla artık, ağır. O da zor. Kadın belki diyor ki yapabilirim diyor ama fiziksel gücü yetmiyor, kaldıramıyor artık.
Evet. Aynen.
Okey, bir tane daha ne koyalım başka?
Yani sana veriyor böyle. Hani ya hipodrom, evet. Yeniköy'de adam, bir de minibüs var. Ben bunu ne yapayım? Abi. İnşaat halinde veriyor anekdotu. Sen bağladın bağladın yani. Sen düşün yani gerisini. En sonunda ne oldu bil.
Ve haydi arkadaşlar, bayağı oturduk.
Mum, is the chicken and yogurt good?
Sohbet muhabbet derken yemek saati geldi. Hı.
Let
And you got to have some chicken. Oh, mis gibi.
Ya sen az yedin ya.
Bir de yanına bulgur pilavı, yeme yanında yat.
Dad sit next to me.
I told you to sit here.
More.
Arayan yanına gideyim.
Hadi.
Ya burası şey kalmış. Buraya bir sandalye koymaları lazım.
What else is there?
Aynı Android.
Arkadaşlar eve geldik. Hemen çocuklara bir duş aldırdım. Yatağa koydum. Hatta Serhat yardımcı oluyor uyumaları için. Kayınvalidemlerin evinden getirdiğim şeyler arkadaşlar bana özel almış. Bu bir antika ayakkabı çekici ve brass. Ne oluyor? Şöyle göstereyim yakından. Bu tam bir antika Victorian şeklinde bir ney bu? Owl. Böyle. Ondan sonra burası da böyle hem dekoratif olarak kullanılabilir hem de gerçekten ayakkabı çekici olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel, hem de asmak için bir bölümü var. İnanılmaz harika bir şey ve ağır. Gerçekten tam bir antika. Kayınvalidem ve görümcem bu aralar antikaya merak saldıkları için böyle güzel bir şeyler bulduklarında alıyorlar. Bunu sağ olsun bana almış. Onun haricinde bir de böyle duvar tabaklarından bahsetmiştik ya. Bunun da sertifikası var. Benim için almış. Ben evimde böyle genelde işte ağaç tonlarından, yeşil ve tahta tonlarından kullandığım için bunları görünce de bana vermek istemiş. Böyle seri halinde geliyor ve bu da sertifikası. Böyle.
Mesela bu bir tanesi Wash with Mother. Arkasında da ne olduğu yazıyor. Yani annesiyle birlikte yıkanırken böyle tavşanlar, minicikler. Ondan sonra şöyle bir tane daha var. Bu da Safe and Sound. Aslında tabak Safe and Sound ismini veren resim herhalde bu olması gerekiyor. Safe and Sound yani sakinlik, dinginlik demek. Sakin ve dinginlik, öyle bir şey. Bu da böyle ceylan. Ondan sonra You Take a Look. Bu bir tanesi böyle. Ha, pardon, her birinin sertifikası ayrı geliyor böyle. Her birinin ayrı sertifikası var. Bu da You Take a Look. Sen bir göz at ya da sen bir bak anlamına gelen böyle bir resim. Gördüğünüz gibi bunlardan 5 tane var. Hemencecik bunu da göstereyim. Bu da böyle. Görümcem bunları kayınvalidem bunlardan almış asmam için. Bu teller yani bir şekilde ayarlamam lazım duvara asmak için ya da en basitinden alta bant koyabilirim ya da zarar vermemek adına bunları kullanabilirim. Şu şekilde bunları alıyoruz. Bu şekilde tutmak için böyle. Ondan sonra şu lastiklerle de böyle çıkıntı olacakmış. Neyse, ben bunu ayarlarım. Şu an yukarıda görümcem dedi ki yukarıda boş bir alan var ya merdivenin hemen üstünde. Oraya güzel böyle karışık şekilde yap dedi. Hoş olur dedi. Bunu masada bırakacağım. Şu an ses gürültü yapmak istemiyorum. Bir de bu bayağı bir zamanımı alacak. Çünkü oraya bakıp deneye yanıla görmek istiyorum hangi çeşit nasıl yapabilirim diye. Dediğim gibi bunlar da sertifikası böyle bekliyordu burada güzel bir yere bulabilmem için. Hem de eve de güzel uyum sağlar diye düşündüm. Antika ayakkabı çekeceğimi de bir kenara böyle koymam lazım olacak. Gerçekten çok şık değil mi? Bakın Derin'in Disneyland'dan aldığı Star Wars karakteri hemen gelir gelmez ertesi gün çocuğum <laughs> yaptı.
Böyle biliyorsunuz Derin'in Lego'ya karşı ilgisini. Şöyle bir oturdum şimdi. Uzun zamandan beri ikinci sezonu başlayan Eşref Rüya'yı izleyemiyorduk. Çünkü biz genelde televizyon izlemiyoruz evde. Arkadaşlar, televizyon kapalı oluyor. Ta ki çocuklar uyuyana kadar. Uyuduktan sonra da zaten YouTube'dan bir şeyler izlemeye başlıyoruz. Çünkü yani olmuyor. Bir şekilde Türk televizyonu bağlattık, uyduda bağlattık ama hiç izlemediğimiz için bu sene bağlatmaya gerek duymadık. O yüzden canlı TV asla izlemiyoruz. Neyse, ben onu izleyemiyordum çünkü Amazon Prime'daymış meğersem, Türkiye'deki Amazon Prime'da. Ve bugün gittiğimde kayınvalidemlere Sevtap'ın eşi İrfan sağ olsun VPN indirdi. VPN'le birlikte şimdi Amazon Prime'da Türkiye için izleyebileceğim. Çünkü bayağıdır böyle kısa kısa videolarını görüyordum. Ondan sonra merak uyandırıyor bu sefer. Neyse, bir bakayım dedim. Çok da önemli bir şey değil ama izlemeyenler için, hani merak da edenler için nasıl yapabiliriz diyorsanız eğer, size VPN'le, belki ben en son öğrenmişimdir. Yani belki siz zaten VPN'le izliyorsunuzdur. Deneyebilirsiniz. Ben Windscribe kullanıyorum. Reklam falan değil zaten. Yıllardır onu ara ara kullanıyorum. Öyle şimdi oturacağım, ona bir bakacağım. Biraz dinleneceğim. Malum yarın okul var, iş var derken yoğunluk başladı. Başlayacak yani yarın. Hiç de böyle gidesim yok. <laughs> Yemin ederim hiç gidesim yok. Eskiden olsa tatil sonrası böyle şey derdim. Üf ne güzel çocuklar okula gidecek. Ben de evin gelip sakinliğini çıkartacağım diye, hatırlıyor musunuz? Bazen geliyordum böyle diyordum. Dinleyeyim sakinlik. Ama maalesef onu yapamayacağım yani. Kendi başıma kendim dert açtım. Okula gideceğim mecbur şimdi. Ama güzel, inşallah kolay ve rahat bir gün geçiririz hepimiz için. Neyse öyle. Ben biraz dizimi izleyeceğim. Ondan sonra yatacağım. Videoyu gerçi daha editleyeceğim. Bundan sonra Türkiye saati 12'de video paylaşmayı umut ediyorum. Allah'ım lütfen beni yanıltma. Bu sefer gerçekten yapacağım. Bu sefer ben gerçekten, <laughs> gerçekten elimden gelen her şeyi yapacağım. Allah'ım sen de bana yardım et lütfen. Arkadaşlarım iyi ki buraya kadar izlediyseniz. Bu arada dünkü videonun altına gelen yorumlar çok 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 hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Baştaki teaser'ı çok beğenmişsiniz. Ben eskiden bunu ara ara çok yapıyordum. Çok heyecanla edit yapıyordum ve keyifle edit yapıyordum. Hoşuma da gidiyordu, böyle farklı farklı müzikler bulup koymayı çok seviyordum. Ama biliyorsunuz bir döngü oluyor. Sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkıldığınız için artık ekstra bir zaman ayırmıyordum.
Ama tekrar o heyecanımı geri aldım. Ve bir yay burcu kadını olarak inşallah bıkmadan sıkılmadan bu yolda ilerleyeceğim. Aynı müziği tekrar kullanırız, ta ki sıkılana kadar devam ederiz. Aynen. Bu arada ev içinde gelen bütün dilekleriniz için teşekkür ederiz. Mizgin de hepsini tek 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 eminim okumuştur. Bugün hiç konuşamadım onunla. Gerçi sabah konuştum, o da dedi. Öndeki baştaki teaser çok hoşuma gitti dedi. Öyle devam et dedi. Bizim de ilgimizi çekti. Birkaç defa sadece başını izledik dedi. Eminim o da çok hoşuna gitmiştir. Biliyorum görmek istiyorsunuz bazen ama zamanla arkadaşlar. Biraz böyle, biraz biz bize takılalım. Biraz zaman geçsin. Biraz böyle güzel güzel şeyler olsun. Ondan sonra yine eski rutinimize, düzenimize inşallah döneriz. Yine çok konuştum. Sizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.